T V altmış üç ekranlarında gün ortası haberleriyle karşınızdayız sevgili izleyenler. Ben Şevval Filiz, saatlerimiz on üçü gösteriyor. Günün önemli ve sıcak gelişmelerini aktarmak üzere sizlerleyiz. İsrail ordusu Gazze'de yüzlerce yaralının tedavi gördüğü Şifa Hastanesi çevresine saldırı düzenledi. Saldırı sonrası hastane ve çevresini duman bulutu kapladı.
İsrail'in Gazze'deki hava saldırıları on sekiz gündür devam ediyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin en büyük tıbbi tesisi ve merkezi hastanesi olan Şifa Hastanesi çevresine saldırı gerçekleştirdi.
الوفاء بجانب مستشفى الوفاء.
Yüzlerce yaralı ve hastanın tedavi gördüğü, binlerce kişinin ise sığındığı hastanenin çevresi saldırı nedeniyle yoğun duman bulutuyla kaplandı. Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine yönelik ablukası nedeniyle yakıt bittiği için hastanelerdeki cihazlar güneş enerjisiyle çalıştırılıyor.
الشظايا بتفتح وينه؟
Bazı hastanelerde ise doktorlar yaralıları cep telefonu ışığıyla tedavi ediyor. Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Lahya kentinde Endonezya Hastanesi'nde dün gece yakıtın bitmesi sonucu elektrik kesildi.
يا الله، خليكم لورا يا شباب.
Hastanedeki doktorlar çok sayıda hastanın solunum cihazına bağlı olması nedeniyle can kayıpları yaşanmasından endişe ediyor.
Şanlıurfa'da yaşayan yetmiş sekiz yaşındaki Filistinli Fethi Ömer, İsrail'in Filistin toprakları üzerinde yıllardır devam eden işgalini ve zulmünü anlattı. Fethi, Mısır, Suudi Arabistan, Türkiye, İran, Pakistan gibi İslam ülkeleri Filistin'e destek vermesi gerektiğini dile getirdi.
iki bin on dört yılında Suriye'de yaşanan iç savaştan kaçarak ailesiyle birlikte Türkiye'ye sığınan Filistinli Fethi Ömer, İsrail zulmüyle henüz bebek yaşta tanıştı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında henüz üç yaşındayken Hayfa'dan Gazze'ye sürgün edildi. İsrail'in Filistinlilere yönelik zulmü devam ederken üniversite okumak için Mısır'a giden Fethi Ömer, bir daha doğduğu topraklara dönemedi. Doğduğu Filistin'e bir daha dönemediğini belirten Fethi Ömer, kırk beş yıl Suriye'de, dört yıl Mısır'da ve on yıldır da Türkiye'de yaşadığını ifade etti.
Adı Fethi Ömer.
E, bin dokuz yüz kırk beş doğum, e, Gazze'de, Filistin'de. E, sonra bu Gazze'de, Filistin'de yaş yani yaştım ve e, e, gitti e, Mısır e, ya e, üniversite çalışma, ziraat mühendisi. E, mezun oldum bin dokuz yüz altmış dokuz. Sonra e, e, İsrail e, izin verme dönme Gazze'de. E, zulüm, zulüm. E, ve babam Suriye gitti e, çalışma, ziraat mühendisi. And evliydi. E, babam e, beş evlad var. E, ben makine mühendisi, kardeşim, erkek kardeşim e, tabip, doktor. Ve e, sonra e, Suriye'de savaş başladı. E, yani zor durumlar. Ve e, Türkiye'ye e, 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 gittik.
İsrail ablukası altındaki Gazze'de hava saldırısı riski nedeniyle toplanamayan çöpler salgın riskini arttırıyor.
İsrail'in on sekiz gündür devam eden saldırıları nedeniyle Gazze şeridinde kamu hizmetleri durma noktasına geldi. Belediyelere bağlı kamyonların saldırı riski nedeniyle çöpleri toplayamaması sonucu çöpler sokaklarda ve yerleşim yerlerine yakın alanlarda birikiyor. Oluşan çöp yığınları çatışmaların yaşandığı bölgede salgın riskini artırarak insani krizi daha da derinleştiriyor. Çöpün toplanamaması hastalıkların yayılmasına yol açacak büyük bir sorun. Gazze şeridinin merkezindeki Makazi'nin belediye başkanı Doktor Hatem Al-Gamri, kamyon şoförlerinin İsrail'in hava saldırılarının hedefi olmamak için görevlerini yapamadığını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin haftalık grup toplantısında konuştu. İsrail-Filistin savaşına değinen Kılıçdaroğlu, Filistin'e yapılan zulmün yirmi birinci yüzyılın ayıbıdır dedi.
Bütün dünyanın gözünün önünde masum çocukların katledildiğini görüyorsunuz. Kadınların öldürüldüğünü görüyorsunuz. Yaşlıların öldürüldüğünü görüyorsunuz. Nerede? Filistin'de. Kendilerini uygar dünyanın bir parçası olarak tanımlayan o sözde devletlerin yöneticileri ne yapıyor?
Akan kanı mı durduruyorlar? Hayır. Ellerinden gelse utanmasalar alkış tutacaklar. yirmi birinci yüzyılın dünyasından söz ediyorum. Değerli arkadaşlarım, iki bini aşkın çocuk öldü. Katledildi. iki bini aşkın. beş bini aşkın insan hayatını kaybetti orada. Hastane bombalanır mı ya? Akıl var, mantık var ya. Ama bir insanın gözü dönmüşse, artık bir şeyi görmüyorsa ve kendi koltuğuna düşkünse, Netanyahu için söylüyorum, onlar giderler elbette hastaneyi de bombalarlar. Bunun bütün dünyanın gözünün önünde yapılması yirmi birinci yüzyılın dünyası için en büyük ayıplardan birisidir. En büyük ayıplardan birisidir. Çocuklar katledilecek, insanlar öldürülecek, kadınlar öldürülecek, hasta, hastane bombalanacak ve kimsenin sesi çıkmayacak.
Şanlıurfa eski valisi Salih Ayhan'a yeni görev verildi. Ayhan Milli Savunma Bakanlığı'nda Bakan Yaşar Güler'in yanında danışman olarak göreve başladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayımlanan Valiler Kararnamesi ile aralarında Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'ın da olduğu elli yedi ilin valisi değişmişti. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ise Mülkiye Baş Müfettişi olarak merkeze alınmıştı. Salih Ayhan'a yeni görev verildi. Ayhan, Milli Savunma Bakanlığı'nda Bakan Yaşar Güler'in yanında danışman olarak göreve başladı. Salih Ayhan iki bin yirmi iki yılında Şanlıurfa Valisi olarak atanmış, on Ağustos iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Mülkiye Baş Müfettişi oldu.
Mersin Erdemli'de bir düğün konvoyunda silah sesine benzer sesi geldiği ihbarını değerlendiren polis aracı tespit etti.
Mersin'de bir düğün konvoyunda silah sesine benzer sesi geldiği ihbarını değerlendiren polis aracı tespit etti. Araçta yapılan incelemede polis sesin silah değil değişiklik yapılan egzozdan geldiğini belirleyip sahibine dört bin altmış dört lira para cezası uyguladı. Alınan bilgiye göre ilçe merkezinden geçen bir düğün konvoyundan silah sesine benzer ses duyan vatandaşlar o anları kayda alıp durumu polise bildirdi. Bunun üzerine Erdemli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri çalışma yaparak önce düğünü tespit etti. Yapılan incelemede silah sesini andıran sesin eski model bir araçtan geldiği belirlendi. Aracın sahibine ulaşan polis, Karayolları Trafik Kanunu'nun otuz iki Taksim üç maddesi gereğince mevzuata aykırı şekilde teknik değişiklik yapılarak çevreye rahatsızlık vermesinden dolayı dört bin altmış dört lira ceza işlemi uyguladı.
Araçtaki teknik değişikliğin kaldırılması için muayeneye de sevk edildiği öğrenildi.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamalarına sayılı günler kala Suriye sınırında yaşayan yüz öğrenci Cumhuriyet'i kağıtlara çizdi.
Şanlıurfa Valiliği, Suruç Kaymakamlığı ve Suruç İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Cumhuriyet'in yüzüncü yılını farklı bir şekilde kutluyor. Suruç'ta yaşayan yüz öğrenci sınıra yakın bir bölgeye giderek yüz resim çizdi. Hayallerindeki Cumhuriyeti çizdiklerini belirten çocuklar çok mutlu olduklarını söyledi.
Numara? Onu ayarlarız ayarlarız.
Öğrencilerin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle resim çizdiğini söyleyen İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Han Özdemir, öğrencilerin çok heyecanlı olduğunu vurguladı. Ar-Ge görevlisi Kevser Ela Çelik ise Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olması hasebiyle her düzeyden, ilkokuldan, ortaokuldan ve liseden öğrencilerimiz var. Toplam yüz tane öğrenci olacak şekilde seçtik ve buradan eşgüdümlü olacak şekilde resimler yaptık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Suruç'ta coşkuyla kutlanıyor. Gördüğünüz gibi Sanat Sokağı'nda kutlanıyor ve bir de kümbet evlerimiz var, orada kutlanıyor. Çocuklarda bir heyecan var, öğretmenlerimizde bir heyecan var. Hepsi aynı şekilde geldiler, boyalarını getirdiler. Böyle heyecanlı heyecanlı resimlerimizi çiziyoruz diye konuştu.
Şanlıurfa Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını coşkuyla karşılamaya hazırlanıyor. Özel bir kreşte eğitim gören minik öğrenciler bu önemli tarih için şimdiden hazırlık, hazırlıklara başladı.
yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanının yüzüncü yıl dönümü olarak büyük bir coşkuyla kutlanacak. Ancak bu özel günü beklemek istemeyen minik öğrenciler ellerinde Türk bayrakları ve bayrak simgeli balonlarla kutlamalara şimdiden hazırlanmaya başladı. Türk bayrağı ve Atatürk baskılı kıyafetlerle gösteri yapan minikler sesleriyle görenlerini etkiledi. Minik öğrencilerin Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ne kadar sevdiklerini T V altmış üç mikrofonlarına anlattı.
Cumhuriyet'in kurucusu kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Peki mutlu musun?
Evet. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk'ü seviyor musun?
Minik öğrencilerin bu özverili hazırlıkları milli birlik ve beraberlik duygularını yansıtıyor. Miniklerin hocası ise günün anlam ve önemini anlattı.
Günün anlam ve önemini özellikle çocuklarımıza yaşatmak adına Atatürk'le ilgili, Cumhuriyet Bayramı ile ilgili şöyle görsellerimiz oldu. Duygu ve heyecanı coşkulu bir şekilde yansıtıyoruz. Bence bu duygu ve düşünceyi ülkemizin her yerinde coşkuyla, mutlulukla, özellikle ülkemiz bu zor zamanları geçirirken büyük bir heyecanla kutlamalı.
Minik öğrencilerin bu coşku dolu hazırlıkları Türk milletinin cumhuriyet değerlerine olan bağlılığını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Topukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi çalışma sezonunu verimli kullanmak adına kırsal alanlarda asfalt seferberliğine devam ediyor.
Tüm ekipleriyle kırsala çıkarma yapan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Suruç ilçesindeki birçok mahallede altyapı ve sathi kaplama asfalt yol çalışmasını sürdürüyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler ilçe genelinde sathi kaplama asfalt, stabilize yol yapım, bakım, onarımın yanı sıra yeni yollar ve yeni bulvarlar açmaya devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Suruç ilçesinde Büyük Ziyaret, Küçük Köprülü, Kubat, Belirti, Buğdaycıl, Aşağı Oylum, Dikmetaş ve Küçükova mahallesinde asfalt öncesi stabilize yol yapım çalışmalarını sürdüren ekipler, bir yandan da diğer kırsal mahallelerde sathi kaplama asfalt çalışmasını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Suruç ilçesinde kırsal mahallelerinde başlatılan asfalt çalışmalarından dolayı bölge muhtarları Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür etti.
Kahramanmaraş'ta altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden görme engelli Mehmet Emin Köylü ve tüm vefat edenler anısına Goalbal turnuvası düzenlendi.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu, Türkiye Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şubesi işbirliğinde depremden etkilenen on bir ilde yaşayan görme engellilerden oluşan golbol takımlarının katılımıyla turnuva düzenlendi. Osman Sayın Kapalı Spor Salonu'nda altı Şubat'taki depremde hayatını kaybeden Mehmet Emin Köylü adına düzenlenen turnuvada Kahramanmaraş'tan üç, Şanlıurfa'dan iki, Adana'dan ve Gaziantep'ten de birer takım olmak üzere toplam yedi takım mücadele etti. Turnuvada Maraş Turget Kahramanmaraş Türkiye Görme Engelliler Derneği Spor Kulübü birinci, Ertuğrul Gazi Görme Engelliler Spor Kulübü ikinci, Edeler Görme Engelliler Spor Kulübü üçüncü oldu.
Turnuvanın dördüncü takımı ise Şanlıurfa Işığım Ol Görme Engelliler Spor Kulübü oldu. Turnuvada konuşma yapan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya takımı tebrik etti.
Bu turnuva bizler için sadece sporun gücü değil, aynı zamanda engellilerin potansiyelini ve yeteneklerini de kutlamamıza bir fırsat verdi aslında. Tüm takımlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Gösterdiğiniz azim, disiplin ve yetenek ve gerçekten takdire şayandı. Yine bu turnuvada takımcılarımızın, oyuncularının sergilediği disiplin ve engellilerimizin çalışkanlığı da bizler için bir ilham kaynağı oldu.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'in de katıldığı turnuvada dereceye girenlere madalyaları verildi.
Sevgili izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu olun, mutlu kalın.